Kopenhag iki bin yirmi beşte dünyanın ilk karbon nötr başkenti olma yolunda ilerliyor. Kopenhag, iklim değişikliğinin etkilerini hafifletmek, büyüme, gelişme ve iyileştirilmiş yaşam kalitesini daha düşük karbondioksit emisyonları ile birleştirmenin mümkün olduğunu göstererek gerek iklim değişikliğiyle mücadele, gerek daha iyi bir yaşam kalitesi sunarak ikili sorumluluğunu yerine getiriyor. Kopenhag nüfusunun önümüzdeki on yıl içinde yüzde yirmi artmasını bekliyor. Bu, altyapı değişikliklerini yeşil büyüme ile iki bin yirmi beşte karbon nötrlüğe doğru taşımak onlar için bir fırsat. Karbon nötr hedefine odaklanmak kararlı ve agresif bir planlamayı da gerekli kılıyor. Şehir bu hedefi dört temel üzerinden çalıştırmaktadır. bir. Enerji tüketimi, iki. Enerji üretimi, üç. Mobilite, dört. Şehrin yönetim inisiyatifi. Enerji tasarrufu Kopenhag iki bin yirmi beş iklim planının önemli bir parçasıdır. Enerji tüketimi toplam karbondioksit azaltımının yalnızca yüzde yedisini oluşturmaktadır. Ancak genel ekonomik perspektiften bakıldığında enerji tasarrufu emisyonları azaltmanın en ucuz yoludur ve şehrin vatandaşları bu tasarruf ile ekonomik anlamda da tasarruf yapmaktadırlar. Hem konut hem ticari yapılarda önemli enerji tasarrufları ile iki bin yirmi beş hedeflerinde ısı tüketiminde yüzde yirmi azaltma, ticari ve hizmet şirketlerinde elektrik tüketiminde yüzde yirmi azaltma, hanelerde elektrik tüketiminin yüzde on azaltılması, iki bin yirmi beş yılında elektrik tüketiminin yüzde birine karşılık gelen güneş panellerinin montajı hedeflenmektedir. Enerji üretiminde Kopenhaglılar elektrik ve ısı üretimini en büyük karbondioksit emisyon kaynağı olarak görmektedirler ve üretim sürecinde kömür, petrol, doğalgazın rüzgar enerjisi, sürdürülebilir biyokütle, jeotermal ve güneş enerjisiyle değiştirilmesi kritik bir yoldur. Yeşil enerjiye bu dönüşüm şehir halkı için maliyetleri düşük tutmak ve olabildiğince ucuzlatarak arz güvenliğini de sağlamayı hedeflemektedir. Bu çabalar iki bin yirmi beşte toplam azaltmanın yüzde seksenini oluşturacaktır. Şehrin yönetim inisiyatifi, şehir idaresi tarafından ortaya konulan çalışma toplam karbondioksit azaltımının yalnızca küçük bir bölümünü temsil ed-, etmekte ancak diğerleri için bir ilham ve motivasyon kaynağı olmaktadır.
Enerji kullanımlarının azaltılmasında ve alternatif yakıtlarla çalışan araçlarda öncü olmak şehrin güvenilirliğini de artırmaktadır. Kopenhag'da dolaşmak kolay, sağlıklı ve verimli olma hedefiyle yola çıkılmış, ayrıca şehrin farklı kısımlarını birbirine bağlamak üzere kurulu bir yaklaşım benimsenmiştir. Zorlukları olsa da ulaşımdan kaynaklanan karbondioksit emisyonlarının çoğunun karayolu trafiğinden geldiği bilinmektedir. Karayolu taşımacılığının optimizasyonu ve yeniden yapılandırılması emisyonları azaltma çabaları içerisinde yer almaktadır. iki bin yirmi beş yılında tüm seyahatlerin en az yüzde yetmiş beşinin yürüyerek, bisikletle veya toplu taşıma araçlarıyla yapılması hedeflenmiştir. iki bin yirmi beş hedefleri içerisinde Kopenhag'daki tüm gezilerin yüzde yetmiş beşi yürüyerek, bisikletle veya toplu taşımayla yapılıyor olacaktır. Kopenhag'da toplu taşımanın karbon nötr olması, tüm hafif araçların yüzde yirmi ila yüzde otuzunun yeni yakıtlarla çalışıyor olması ve tüm ağır araçların da yüzde otuz ila kırkının yeni yakıtlarla çalışıyor olması hedeflenmiştir.